Değerli Ağrılılar, lütfen evde kalınız. Zorunlu olmadıkça dışarıya çıkmayınız. Dışarıya çıkmak zorunda olan vatandaşlarımızın sağlıkları için mümkün olduğunca 14 kurala uymaları büyük önem arz etmektedir. Dışarıya çıkmaları sınırlandırılan 65 yaş üstü ve kronik rahatsızlığı bulunan vatandaşlarımızın sınırlandırmalara uyarak kendi sağlıkları için evde kalmaları, herhangi bir ihtiyaç durumlarında 122, 155 ve 156 numaralı hatlardan vefa grupları aracılığıyla ihtiyaçlarını karşılayabileceklerini tekrar hatırlatarak evde kal Ağrı, hayat eve sığar.
Gel seni evine bırakalım. Tamam. Bir ihtiyacınız olduğu zaman 155 arayın, 156 arayın. En azından bitene kadar evimizde yok.
Yok valla ben az önce Allah ya Rabbi sen bunu Müslümanlar üstüne dahil et.
Gel biz seni bırakalım dayıcığım. Bu salgın bitene kadar kendi can güvenliğimiz açısından dışarıya çıkmayalım. Bir ihtiyacın varsa 155 ara, 156 ara, biz senin ne ihtiyacın varsa alır geliriz sana. 65 yaş üstü için dışarıya çıkma yasağımız var şu anda. Doğru. Ülkemizde salgın var, doğru mudur? Bu salgından dolayı 65 yaş üstüler için kesinlikle yasak var. Dışarıya çıkılmayacak. Biz seni evine bırakacağız zaten. Bir şey yapmayacağız. Evine bırakacağız.
Allah size yardımcı olsun baba vallahi. Baba vallahi devlet bize en yararlı şeyi söylüyor, biz uygulamıyoruz yani.
İyi yolculuklar. Başlayalım. Zorunlu olmadıkça evden çıkmıyoruz.
Zorunlu bir sebep olmadıktan sonra evden çıkmamamız gerekiyor. Bu başka şahıslardan virüs kapmamak ve kendimizde eğer virüs varsa başkalarına bulaştırmamak için.
Evde kal Ağrı, hayat eve sığar.